Arkadaşlar merhabalar. Elazığ tablo çalışmalarım bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Umarım iyi sonuç alırız. Yani biraz programa baktım, çalıştığımda pek öyle iç açıcı bir programda görmedim. Yani sürpriz atlarım ya da böyle e, geldiklerinde güzel ikramiye götürecek atlar da pek bulamadım arkadaşlar. Program yani biraz e, A G F ağırlıklı bitecekmiş gibi duruyor. Yani Elazığ burası, her an her şeyde olabilir. Saatli bomba. O yüzden bütçelerinizi buralarda kesinlikle aşmayınız. Denk gelirse gelir. Ufak rakamlara da çok kolay bulursunuz. Birinci koşu Maiden, üç nolu safkan Ferit tercihli. Bu Maiden'larda jokeyleri, e, jokeyleri at gidiyor. Ferit'e gitmiş, belki çıkarlar, çıkmak isterler. Başka da bilgim yok. Tercihli start aldırılıyor. üç nolu safkan. İkinci koşu plase başlangıcı, son yarışını tekrarlar ise üç Leyla Nur rahat kazanır. Uzak çek geçtiği bu grubu hepsinin kilo almasıyla tekrar uzak çekebilir. iki yine sürprizle önereceğim safkanlardan biri. Kaysberg'ler, Ekürler. üçün çok eksik koşmasına bağlı olarak tabii. Diğerleri şanslı hale anca öyle gelir. O, o, o derece farkını kilolarla kapatmak çok zor. Üçüncü koşu altılı başlangıcı arkadaşlar. Handikap on beş, handikap üç, orta mesafeli bu yarışta altı Zabunhan'a gitmiş görünüyor yarış. Bu da A G F'lerden görünen atlardan. Kazanır da çıkıyor. Biraz zorladığım zaman hani sürpriz kim yapar? dokuz King Tamer yapabilir aprantisiyle. dört yaşında olan bu hafif kilolu atlardan sürpriz gelir. sekiz Koş Buğra Koş örneğin ters attır. Sürprize imza atacak safkandır. Çok at yazan arkadaşlara ihmal etmeyin derim. yedi kazancı olan iyi koşan üç, beş, bir, dört artık diğer atlar bunlar tercih sebebi. dokuz ve sekizden sonra üçü tabii öncelikle. Kısa mesafe yarışı ikinciliği olan yedi tam güven vermedi. Bunlar hep tercihen yazılır. Kim tek olur derseniz zoraki biraz da zorlama tek altı Zabunhan olabilir. İyi rakiplerinin kilo alması sebebiyle. Dördüncü koşu şartlı iki. Burada kaliteli atlar var. Görürsünüz kalite handikap puanlarından. on bir Unzen, sekiz, yedi, üç, aklım gördüğüm dokuz. Bunlar arkadaşlar ciddi anlamda eskinin iyi atları. Kısa vade hatta açık koşmuş atlardı. Ve buralara geldiklerinde e, sakatlanmış, arızalanmış olarak geliyorlar ki tedavi aşamasında e, atlardan ne çıkacağı belli olmuyor.
Koşmuyorlar yani. Her türlü şartlarına baktım, yoklar. Olmayınca da handikap atları ön planda kalıyor. Koşar durumda atlara gittim. Unzen bile sıkıntılı koşturuluyor, koşuyor. Var bir sıkıntısı belli, bariz belli. Kazanır mı? Eskinin Unzen'i burayı tutarak kazanır. Özak Bey'i grup kazanmış bir safkandır. Burada beş nolu safkan şartın kilosunu da taşıyor. Kazanabilir Necmi ile. Rakip geçtiği safkan on Sapadere olur. Biraz eksik koşarsa on yerine geçer. Unzen dahil Kazbert yazılır A G F çünkü Unzen dahil yazımını size bırakırım. Kaliteli dediğim atlar sekiz, yedi, üç, dokuz, bir çok kilolu. altmış üç kilo olma ihtimali var gene de. Bunlardan tercih etmenizi öneririm. iki Mürülü. Handikap atı koşar durumda. Handikap atı şartlı yarışta kafa tutuyor yani. Kaliteli atları. Öbür atlar koşamadığı için handikap atları ön planda kalıyorlar. Tercih etmenizi öneririm. on ve beş. beş kazanır da on rakip. İkisi kuponlarda olsun. Diğer atların tamamı tercih sebebi. Olma ihtimalleri vardır. Şartlı ikilerde çıktığı zaman sürprizi çıkar. Örneğin bu gruptan herhangi bir ata bugün ya da dün bir iyi bakım yaparlar. Ekstra bir şeyler verirler. At uçar gelir. Diğerleri arkadan seyreder. Örneğin bunlar yaşanır. Onları tespit edip bulmak da çok zor. Beşinci koşu kısa vade yedi. Burada da kim kazanır'a gittiğimde arasına rağmen üç Asabi grubu geçmiş geçebilir durumda. Bir de şartın kazancı yüksek safkanı Yetimoğlu. Bunlar normalde kazanıra girmiş durumdalar. A G F'ler. Şimdi hani zorla da sürpriz olmaz arkadaşlar. Hani laf olsun diye de söylenmez. Bu iki safkan hala kazanır da gidiyorlar. Biri kazanması normal sonuç. Sonra diğer atlar artık. Sürprizini yine ekürlerden söyleyeceğim. altı ve yedi nolu safkanlar, özellikle altı ekürlerden sürpriz potansiyelli duruyor. iki Ali Kaptan yazılır safkan A G F'lerden. Ve diğer atlar Şahin Pençesi bende çıkmadı tam. Diğer atların yazımını size bırakırım. iki at, üç ve bir bunlar da A G F. Ki üçün aradan ya da sakat arızalı değilse, aradan etkilenmezse kazanma potansiyeli yüksek. Yoksa Yetimoğlu. Altıncı koşu şartlı dört. Bu koşuda da yüksek handikaplı bir at yanlış yerde kayıtta, bir Bay Zengin. Kayıp koşusu gelebilir. Bu A G F'ye çok fazla güvenmeyin. Yanına mutlaka at yazalım ki Çaptu bu A G F'yi geçebilecek son yarışındaki derecesiyle e, rahat geçebilecek duruma gelmiş. Hatta kazanabilir. Bu da A G F. Şimdi Çaptu buradaki A G F, yukarıdaki birkaç A G F yarış kazanırsa da gitmez yüksek ikramiye. Çok zor.
Şartlı dörttür. beş tek olur vaziyette. Eksik koşarsa dört yerine geçer. Bu kadar. bir dahil, A G F dahil yazımını size bırakırım. üç, yedi bunlar üç, beş ve dördün çok eksik koşması halinde devreye girebilir. Yoksa olmaz yani. yedinci koşu Maiden'ın yüksek A G F'si var. Katılıyorum A G F'sine. dört nolu Safkan. Yine Necmi ile hani A G F'ler sürekli A G F'ler gelirse burada biraz dur yapabilirler. Bu A G F'yi anca öyle getirmezler. Kazanabilecek bir grup. Gördüğüm bu. Çok öyle amşam bir at da göremedim. Dişi atlar var. Erkek atlar şanslı kalır. Geçtiği safkan iki rakip olur olacaksa A G F'ydi geçildiğinde. İyi değildi gördüğüm kadarıyla. O yüzden dört son yarış kadar koşarsa kazanır. Tek olur. iki dahil diğer atlardan varsa gördüğünüzü ekleyebilirsiniz. sekizinci ve son koşu şartlı beş dişi. Hani burada da kim tek olur derseniz direkt Asima'ya götürürüm. dört nolu safkan. Şartın uyan kilosu, dereceleri, yaptığı yarışlar kalitesiyle tek olmayı hak eden bir safkan bu grupta kaçmazlarsa. Öyle kayıp yarışı git gelmezse bu safkandan kazanır. Tek olur. on bir kilo aldı dörde karşı. on bir sürpriz. sekiz bir ihtimal koşabilir. Çok sürpriz bir at. At yazıyorsanız ihmal etmeyin. sekiz Fast to Rain. Devamlı tabela dışılarda kalıyor. Biraz hazırladılarsa buna benzer bir safkan dokuz örneğin. Bunlar sürpriz potansiyelli atlar. Tabii sıkıntılılar. Bariz bir şekilde belli. Yani iki haftada ne yapacaklar bilmiyorum. Bir şeyler yaptılar da hazırladılarsa dört eksik koşarsa işte bunlar sürprize öyle açık hale gelir. Öyle sürprizi gelir. Gül Matra üç, iki, bir gibi, beş gibi yani diğer A G F almış safkanlar gördüğünüz varsa eklemeyi size bırakırım. Benim görebildiğim tablodan çıkan atlar bunlar. dört tek, tek olması gerekir. on bir, sekiz, dokuz tercih sebebi olarak yazmanızı tavsiye ederim. Elazığ bu kadardı arkadaşlar. Umarım hani yazdığımız gibi gelir. Çok fazla bir inandığım program değil, beğendiğim bir programda değil. A G F'lerin ciddi anlamda kazanıra girdiği bir yarış programı. O yüzden de bütçelerinizi aşmayın. Yani yüksek rakamla oynarsanız da büyük ikramiyeye gitmeyebilir. Her ne kadar Elazığ olsa dahi bu cümleyi kurabiliyorum. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.